Herkese merhaba, ben Melike Uysal. Yeni vloguma hoş geldiniz. Başlıktan gördüğünüz gibi bugün size akıllı alışveriş nasıl yapılır bunu anlatıp bunu göstermeye çalışacağım. Bunun için aslında videonun girişinde hızlandırılmış müzik eşliğinde size bir bölüm gösterdim. Burada yaptığım şey öncelikle kendime çok güzel bir yemek hazırlıyorum. Yemeğimi yiyorum. Sonra haftalık neler yapacağımı kafamda düşünüp işte pazartesi şunu yapayım, birinci gün, ikinci gün, hani haftanın 7 günü, üçüncü gün, beşinci gün neler pişiririm bunlara bakıyorum. Daha sonra da bunlara göre alışveriş listesi hazırlıyorum. Gerçi kafamda yiyecekleri hazırlamıştım zaten neler yapacağım diye. Bununla ilgili size bir görsel hazırladım. Bunlar çünkü akıllı alışverişin en temel maddeleri. Karnınız tok olduğu süre boyunca kesinlikle abur cubur yiyeceklere çok fazla saldırmayacaksınız. İhtiyacınız olmayan şeylere çok fazla yönelmeyeceksiniz. Bu yüzden de mutlaka yapacağınız alışveriş karnınızın aç ve karnınızın tok olması arasında fiyat olarak çok fark edecek.
Peki karnımız tok alışveriş yaparsak bize başka nasıl bir kâr olabilir? Karnımız tok olduğunda fazla abur cubur almayacağımız için sağlığımızı bir kere çok güzel bir şekilde etkileyecek. Belki normalde birkaç meyve alacakken ya da illa çikolata belki bir iki tane alacakken açken çok daha fazla abur cubur, junk foodlara falan yöneleceğiz. Bunu engellemiş olacağız. Bunun dışında alışveriş listesi yapmanın bize yine iki türlü kazancı var. Bunlardan birincisi fazla israfı önlemek. Çünkü düşünmeksizin alışveriş yaptığımız zamanlar, hani evde ne var ne yok kontrol etmeden, bir liste hazırlamadan alışverişe çıktığımız zamanlar evde olan domatesten tekrar aldığımız, evde olan başka bir yiyecekten tekrar aldığımız, farkında olmadan aslında evi yiyecekle doldurduğumuz ortaya çıkıyor. Ve bunları bitirmek için de işte hepsinin bir son kullanma tarihi var, hepsinin bir bitirme zamanı var. Hem alıyoruz, öncelikle yayıyoruz, bu buzdolabı bir yere bir şekilde koyuyoruz. Daha sonra da bunları bitirmek için ekstra çaba sarf ediyoruz. Biz bunları hem alınca alışverişimizin miktarı, yani hem aldığımız zaman alışveriş tutarımız artıyor. Aldığımız şeyleri eve getirdiğimizde sonra bunları tüketmeye çalışırken de sağlığımız bundan olumsuz etkileniyor. O yüzden birinci, ikinci ve üçüncü maddemiz karnımız tok olacak. Bir haftalık planımızı oluşturacağız. Alışveriş listemizi yapacağız. Ve eklemek istediğim son şey de şu, bunu da söyledikten sonra sizinle alışverişe gideceğim. Alışverişe her gün çıkmakla haftada bir gün çıkmak ya da belirlediğiniz bir zamanda alışverişe çıkmak arasında çok büyük bir kazanç farkı var. Yani aslında her gün alışverişe çıktığınızda farkında olmadan bir sürü para harcıyorsunuz. Onu da alayım, onu da alayım, bunu da yaparım, bunu da yarın yaparım diye farkında olmadan aldığımız şeyler. Ama eğer ki sadece haftanın bir gün alışverişe çıksak, diğer geri kalan günler plan yapmasanız bile evdeki olan ürünleri değerlendirmeye çalıştığınız zaman kesenize kesinlikle çok daha uygun, bütçemize çok daha uygun bir alışveriş yapmış olacağız. Hep beraber alışverişe gidelim. İlk olarak sebze meyve bölümündeyiz. Tabii ben de öncelikle size alabiliyorsanız eğer organik ürünleri, marketteyseniz organik ürünleri tercih etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Ama markette değilseniz, yakınınızda çok güzel bölgesel pazarlar kuruluyorsa o en temizi ve en güzeli. Yani ilk tercihimiz bölgesel pazarlar. Normal pazara gidip alışveriş yapmak. Ama pazara gidemiyorsak ve markete geliyorsak, eğer durumumuz buna uygunsa, fiyatlar arasında çok büyük farklar yoksa organik ürünleri almak. Organik ürün alamıyorsak bile en azından çok uzun yollardan gelen ürünleri değil, lokal ürünleri tercih etmek. Şimdi size birkaç örnekle bunu göstereceğim. Şu anda önümde 250 gram organik çilek var ve fiyatı 5,95. Organik bir ürün. Ama bunun dışında yine 250 gram İsviçre'nin kendi ürünü, yani kendi bahçesinde kendi ürünleri olan 5,70 olan bir çilek daha var. Aralarında sadece 0,25 franklık bir fark var. Yani aslında bu çok büyük bir fark değil. Hani o yüzden alabiliyorsanız çok daha fazla denetimden geçtiği için organik ürün. Ama aralarında çok büyük fark olsaydı ben o zaman İsviçre'de yetişen ürünü de tercih edebilirdim. Çünkü biliyorum ki çok fazla ilaçlamaya, çok fazla yolla gelecek diye çok fazla dışarıdan bir etkiye, koruyucuya maruz kalmadan ürün bana ulaşacak. Bir tane de sebzeden bir ürün göstermek istiyorum. Şu anda tam kabakların oradayım. Önümdeki kabaklar bio, yani organik bir ürün ve fiyatı 8,90 ve İspanya'dan gelmiş. Şimdi fiyatı neredeyse 9 frank, 1 kilosu 9 frank neredeyse ve aslında buranın ürünü değil. Başka kabaklara baktığım zaman önümde mesela bir kabak daha var. O da bu. İsviçre'nin kendi ürünü, fiyatı 6 frank ve aslında kötü de durmuyor. Bu 3 franklık fark size kalmış. Ben hangisini tercih edeceğim diye sorarsanız İspanya'dan geldiği için o kadar yol gelmesine gerek yok bir ürünün diyerek İsviçre'nin kendi ürettiği kabaklardan tercih edeceğim. Ve birçok evde en çok tüketilen besin <laughs> kaynağı olarak ekmek. Burada gördüğünüz gibi kapalı paketlerde ekmekler tercih edebilirsiniz. Ya da arkada taze olarak yapılan ekmekleri tercih edebilirsiniz. Ya da en güzeli kendi ekmeğinizi kendiniz yapabilirsiniz ki ben bunu tavsiye edeceğim. Çünkü kendi ekmeğinizi kendiniz yaptığınız süre boyunca illa ekmek makinesine ihtiyacınız yok. Hamuru mayalamanız yeterli. İçine değişik unlar kullanabilirsiniz. Kara buğday unu protein yüksek, nohut unu protein yüksek. Çok daha farklı unlar koyup içine sağlıklı yağlar, ay çekirdeği ya da işte keten tohum, böyle güzel şeyler ekleyip ekmeğinizi çok daha lezzetli ve çok daha besleyici hale getirebilirsiniz. Ekmeği de kendimiz yapmayalım Melike diye düşünüyorsanız eğer son olarak ekmekle ilgili şunu söylemek istiyorum. Bari ekmeğiniz beyaz undan, sadece beyaz undan olmasın. İçinde tahılların olmasına, protein oranının yüksek olmasına dikkat edin. Yağ oranına çok bakmanıza gerek yok. Aslında önceden çok fazla yanlış bilinen hep böyle light ürünler, düşük yağlı ürünler. Mesela örnek olarak şimdi elimde bir tane normal mayonez var. Bir tane de light mayonez var. Bunların kıyaslamasını size göstermek istiyorum. Yani alışveriş yaparken light ürün çok sağlıklı, hadi bunu alalım diye bir şey yok aslında. 100 gramlık değerlerine baktığım zaman mesela bu light bir ürün Yağı 32 gram. Bu light olmayan bir ürün. Yağ oranı 79,4. Yani bu daha yağlı. Bunu yağını azaltmışlar ve light olmuş. Bu durumda sizden şunu kıyaslamanızı istiyorum. Peki yağı azaltmış, neyi arttırmış? Önemli olan şey bu. Çünkü sadece light olması yağ azaldı. Evet, artık çok sağlıklı anlamına gelmiyor. Çünkü aslında yağlar o kadar da sağlıksız şeyler değil. Ve ürüne baktığımız zaman tekrar normal mayonezde karbonhidrat 0,3 gramken light mayonezde karbonhidrat oranı nerede şu 3,9 grama çıkmış. Şeker oranı 0,7, 0,3. Yani light'a dönerken şeker oranını arttırmışlar. Yağ oranı düşmüş. Ama bunun karşılığında aslında mesela tuz oranı da artmış. Yani her light ürün sağlıklı diye bir şey yok. Bunu lütfen ilk önce kafamızdan çıkartalım. Bunların aslında gerçekten teori olarak çok eskide kaldı. Sağlıklı yağlar ya da yağı beslenme diyetimiz içine katmak gerçekten artık çok önemli. En azından dediğim gibi kan şekerimizi hemen yükseltecek, sindirimi çok kolay olmayacak bir ekmek tercih etmemizi önerebilirim. Yoğurt bölümüne geldiğimiz zaman çok fazla aslında alternatif var. Hindistan cevizi yoğurdu, soya yoğurdu. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız ya da işte yüksek proteinli yoğurt. Bunları bulmak aslında çok kolay. Yüksek proteinli ürünlere bakarken üzerinde mesela sugar ilavesi yok diyor, şeker ilave edilmemiş. Ve içeriğine baktığımız zaman aslında 4 gramlık bir şeker görüyorum ben burada. Fena değil, kalorisi çok yüksek değil ama kaloriyi inan önemsemeyin. Protein oranı da gerçekten yüksek. Diğer yoğurtların şeker oranını kontrol ettiğimizde, normal bir yoğurdun şeker oranına baktığımızda bunun şeker oranının 3,3 gram olduğunu görüyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum aslında. Ürün tercihi yaparken vücudunuzun ve beslenmenizin neye göre olduğuna dikkat etmeniz lazım. Yüksek proteinli yoğurtta 4 gram şeker varken normal yoğurtta 3,3 gram şeker var. Yani aslında protein oranı artarken şeker oranı da artmış. Yani bunlara dikkat ederek alışveriş yaparsak daha güzel olabilir. Yoğurdu kendinizin mayalaması tabii ki de her zaman daha sağlıklı. Yapabildiğiniz süre boyunca yoğurdunuzu kendiniz mayalayın. Hatta sadece yoğurt mayalamaktan değil, kendinize evde Hindistan cevizli yoğurt, soya sütünden soya yoğurdu, tahıl sütlerinden yine yoğurt gibi şeyler inanın çok daha kolay, sağlıklı bakterilerle yapabilirsiniz.
İlk önce Hindistan ceviziyle başlıyorum. Hindistan cevizini buraya döküyoruz. Hindistan cevizimizi döktük. Bence kamerayı biraz ayarlamalıyım ama neyse. Ağzını kapattım. Ve bunu karıştırarak blend yapıyorum. Acayip böyle Hindistan cevizinin o karışmayla birlikte bütün yağı çıktı. Ve sonra bunu süzeceğim. <laughs> Burası acayip karışık bu arada ama neyse. Şöyle şu şekilde neredeyse ayran gibi bembeyaz ama gayet koyu bir Hindistan cevizi elde ettik. Kabımız tabii hala pis. Ve bunu da atmayacağım. Bunu da hemen şimdi kullanacağım. En büyük gıda terörünün yapıldığı ürünler aslında yumurtalar. Ya tavuklar aslında, etler. Fiyat olarak baktığımız zaman normal mesela buranın en ucuz yumurtası hem de tane olarak da 15 adet 3.30 iken organik yumurtalar şurada 10 adeti 7.70. Tavuk yemeyi çok sevmiyorum. Et yemeyi çok sevmiyorum. Aslında zaten tavuk, et gibi besin kaynaklarını birazcık azaltsak, çünkü bunlar aynı zamanda hem çok fazla doymuş yağ içerdiği için sağlığımız için kötü. Fiyatları ucuz olmadığı için kesemize yine aynı şekilde etkisi var. Bu sebeple bence ürün alırken bir şeylerden vazgeçerek gerekli olan en çok sevdiğiniz ürünlere birazcık daha para ayırmak sağlığımız için yine çok daha güzel atılmış bir adım olabilir. Yumurta alırken gerçekten çok dikkat ediyorum. Ya böyle yumurtanın ya da o tavuğun artık yaşadığı yer ya da onun bu normal besin kaynaklarını çok düşürdüğünü bildiğim için daha organik, daha doğal yumurta almaya gayret gösteriyorum. Bal alırken aslında marketlerde satılan balların birçoğunun çok iyi olmadığını düşünüyorum. Ama size en azından şunu gösterebilirim. Herhangi bir ürün aldığınız zaman o ürünün nereye ait olduğunu, ki buraya baktığım zaman ben Latin Amerika olduğunu ama ambalajın İsviçre'de yapıldığını görüyorum. Yani bu bal aslında İsviçre'de üretilmiş bir bal olmuyor. Doğası bu kadar güzel bir ülkede ki birçok reklamda İsviçre'nin balı gibi kelimeler gördükten sonra İsviçre'de üretilmeyen bir bal almak istemiyorum. O yüzden alacağım şeylerin, dediğim gibi siz de kendi ülkenizde, kendi şehrinizde en azından lokal ürünleri tercih etmemiz bu yaklaşım açısından çok daha doğru oluyor.
Videonun daha sonuna geldik. Eve döndüm. Videoyu kapatmadan önce size yine, ya aslında markette söyleyemediğim, çünkü hani burası Türkiye gibi olmadığı için böyle bir sürü undur ya da işte bakliyatlardadır, böyle büyük büyük kilolarca paketler olmadığı için gösterip söyleyemedim. Bakliyatlarda küçük paketler almak yerine büyük paketler alarak hem kar edebilirsiniz. Bütçeniz buradan olumlu anlamda etkilenebilir. Bakliyatlara baktığımızda bakliyatların fiyatı etten bayağı fark edilir derecede düşük. Bunun dışında içerdikleri protein oranları gerçekten yüksek ve güzel ve sağlıklı. Yine etlerin içerisinde çok fazla doymuş yağ olduğu için et fazla tükettiğimizde bütün işte damar tıkanıkları, yüksek kolesterol gibi rahatsızlıklarımıza sebep olan eti daha az tüketip bunun yerine bakliyatları beslenme planımıza aldığımızda ya da alışveriş sistemimize daha fazla dahil ettiğimizde hem bütçemiz hem de sağlığımız bundan çok olumlu bir şekilde etkilenecek. Bakliyatları da mümkün olduğu kadar böyle hani indirimli üründense büyük büyük paketler aldığımızda aslında çok büyük karımız olacak. Benim çok eğlendiğim bir video oldu. Çünkü içinde her şey var. Hem yemek hazırlıyorum, hem bir şeyler yiyorum, hem alışverişe gidiyorum. Hem size aslında arada bir yerlerde minik bir Hindistan cevizi sütü tarifi bile veriyorum. Benim için güzel, eğlenceli bir vakit oldu. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese Lozan'dan selamlar. Bay bay.